Arkadaşlar vizörümüzü çıkardık. Önce vizörümüzü temizliyoruz tabii ki. Şöyle bir malzemem var benim. Cam sil. Silikonlu temizleyici. Şimdi pinloğumuzu bir açalım. Ürünümüz böyle. Şey gibi ya aynı. Telefon koruyucu camlar var ya. Bu arada içerisinden bir de bunlar çıkıyor arkadaşlar. Bunlarla içini temizleyebiliyorsunuz. Tozları falan topluyorsunuz. Ama biz bunu kullanmıyoruz çünkü bezimiz var ve silikonlu temizleyicimiz var. Evet, açalım şuradan. Önce arkadaşlar görüyorsunuz kırmızı tarafı açıyoruz. Biri back yazan kısmı ayırdık. Oldu mu?
Oldu.
Sonra bunu çıkartıyoruz. Çok küçük yamukluklar olsa da çok da gözle fark edilmiyor arkadaşlar. Görüş açınızda olsun yeterli. Yani sizin önünüzü açsın, buhar olmasın, bence yeterli. Çünkü milimetrik bir şekilde tam anlamıyla yapıştıramayabilirsiniz. Kolay değil. Kamerada nasıl görünüyor bilmiyorum. Bir de kaska takıp deneyelim bakalım. İkinci pinloğumuz gayet de simetrik oldu. Deneyelim. Üflüyoruz, olmuyor. Bakın dışında olmadığı için dışına yapıyorum. Buharı görüyorsunuzdur herhalde.